Adım İsmet Güney. Ee, öğle saatlerinde şuradan çıktık eşim ve çocuğumla. İşte dere boyundan inerken çok hızlı bir şekilde karacanın geldiğini gördük. İşte köpeğin önünü falan kestik biz. Ee, ondan sonra köpeğin önünü kestiğimiz için e, hayvan kendini bir şekilde kurtardı ve kendini sitenin içine attı. Daha sonradan bir tur attı e, anladığımız kadarıyla. Biz de tabii ki şey yaptık. O anda sitenin içine girdikten sonra şurada sıkıştı belli bir süre sonra. Sağ olsun komşulardan bir e, çarşaf ve bez gibi bir şey attı. Orada müdahale ettik ve şey yaptık, yakaladık yani hayvanı. Ve Milli e, Parklar Genel Müdürlüğü'ne teslim ettik.
Ee, benim adım e, Aylin Akgümüş. Bu sitenin sakiniyim. Saat bir ile bir buçuk arası benim köpek var arkada bağlı. O bir havlamaya başladı. Ben de merak ettim. Pencereden baktım. Bir tane e, karaca kendini tele vurmuştu. O anda köpekler peşindeydi. Ben de hemen aşağı indim. Kara geldiğimde zaten karaca şurası sıkışmıştı. E, İsmet Bey onu tutmuştu, hani yakalamıştı. Bezle üstünü örtmüştü. O sırada işte ben de gittim polisi aradım. Böyle böyle bir durum var dedim. Belediye aradım. Daha sonra gittim veteriner aradım. Hemen yani gelin bu, böyle bir durum var dedim. Ondan sonra sağ olsun geldiler, aldılar, getirdiler. Durum budur.